Bakın bugün veya dün çok korkunç bir olay yaşandı. Bunu müsaadenizle söyleyeceğim.
Buyurun.
Çünkü soru önergesi de verdim Milli Savunma Bakanı'na. Cevap vermedi ve veremeyecek biliyorum. Bakın televizyonların hiçbirisinde haber olmadı. Irak'ın kuzeyinde Metina bölgesinde alçak terör örgütü P K K askerlerimizin üzerine kamikaze dronlarla saldırı yaptı. Ve şu anda dokuz tane askerimiz ciddi şekilde yaralandı. üç tanesi ağır ve Hakkari'ye getirildi. Şimdi biz bunları konuşamıyoruz. Bakın böyle bir atmosferde Milli Savunma Bakanlığı'nın teyakkuzda olması lazım. Hemen toplumu bilgilendirmesi lazım. İnsanları aydınlatması lazım.
Dün ilettik. Her ekranda görmediniz. Hatta hiç olmamış gibi yapılıyor falan. Hani süreçten dolayı herkes bir diken üstünde ya. Haberlerini de yapmaya falan çekiniyor insanlar galiba. Bilmiyorum. Neyse işte ilettik. Durum bu. O K C K'dan da hadi bir komisyon kurun, hadi geç kaldınız falan deniliyor. Ama silah bırakıldı mı? Aa, soru işareti. Hiçbir şey yokmuş gibi yapılıyor. Ama dün akşam saatlerine bakın Telegram gruplarında böyle bazı görüntüler paylaşılmaya başlandı. Yani bunlar şu anda resmi bir açıklama olmadığı için elbette ki iddia olarak dile getireceğiz. Şöyle bir iddia var bakın. Metina bölgesi, Pençe Kilit Operasyonu'nun olduğu bölge, Irak kuzeyinden bahsediyoruz. Bu bölgedeki Mehmetçiklerin hedef alındığı drone saldırısı yapıldığı belirtiliyor, iddia ediliyor P K K terör örgütü tarafından. Akşamdan beri bakın yaralılardan bahsediliyor, işte Türkiye'ye getirildikleri falan, sosyal medyada neler neler paylaşıldı, ne görüntüler paylaşıldı. Ama buna ilişkin Savunma Bakanlığı'ndan şu saat halen bir açıklama yok. Bu konu meclisin gündeminde, bu iddia meclisin gündeminde. Yani bu iddiayı biz böyle getirip ekrana pat diye ekrana getirmiyoruz. Mecliste konuşulan bir şey olduğunun altını kalın kalın çizelim. İYİ Parti Milletvekili, Grup Başkan Vekili Turhan Çömez bu konuyu gündeme getirdi. Ve bir e, soru böyle hazırladı. altı adet soru hazırlamış. Kime soruyor? Savunma Bakanı'na soruyor. Diyor ki Yaşar Güler bir açıklama getirsin. Bunlar ciddi iddialar çünkü. Ee, işte o iddiaları önce bir paylaşmış. Ne olduğuna dair bir drone saldırısı P K K terör örgütü tarafından yapıldığı iddiasını bir milletvekili paylaşıyor ve mecliste Savunma Bakanı'na soruyor. Bu saldırı neden öngörülememiş? Neden yeterince istihbari bilgi sağlanamamış ve neden engellenememiştir? Bölgede yerleri tespit edilen terör unsurları için Türk Silahlı Kuvvetleri bir operasyon gerçekleştirecek midir? Yaşanan bu vahim olayla ilgili Milli Savunma Bakanlığı kapsamlı bir açıklama yapacak mıdır? Bu saldırının kurgulayıcısı, planlayıcısı, uygulayıcısı ve arkasında bulunan yerli ve yabancı güç odakları nelerdir? Askerlerimize yönelik gerçekleştirilen bu alçak saldırının ardından sınır ötesi harekatlar ve terörle mücadele politikamızda ne gibi değişiklikler öngörülmektedir? Bu saldırının bir provokasyon olarak değerlendirilemeyeceğini ya da askerimize drone çarpmış denilerek hafifletilemeyeceğini düşünüyor musunuz? Drone çarpmış kısmı, biz bu sözü, biz bu cümleyi ne yazık ki daha önce Sayın Bakan'ın ağzından duymuştuk. Herhalde yine böyle bir cümle duymayız ama Bu iddia üzerine dediğimiz gibi Savunma Bakanlığı'ndan hiçbir açıklama yok. Bakanlık sessizliğini koruyor. Bu süreçten dolayı mı bu kadar sessizlik? Doğru değilse bu bilgi doğru değil diye paylaşılması gerekmez mi? Asılsızdır diye paylaşılması gerekmez mi? Ha, doğruysa o zaman bu altı soruya da bir cevap beklentisi haliyle hasıl oluyor, ortaya çıkıyor. İYİ Parti'nin Grup Başkan Vekili Turhan Çömez'in sorularıydı efendim bunlar. Bu iddiayı sadece sosyal medyada kalan bir iddia değil, Telegram gruplarında paylaşılan görüntüler değil, bu iddiayı aldı, meclisin gündemine getirdi ve soru olarak da işte Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ilettiği o belgenin görüntüsünü de biz de sizlere ilettik. Bunlara bir cevap gelirse, bir açıklama gelirse elbette aktaracağız. Bekliyoruz. Durum bu.